Merhaba sevgili BiHaber Siz T V izleyicilerim. Bugün sizlere e, L G klimanın özellikleri hakkında, ayrıca e, klima kullanımında daha tasarruflu nasıl kullanabiliriz, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle klimamız e, L G'nin on sekiz bin B T olan ve dual e, inverter özellikli bir kliması bu. E, şimdi klimamızda ben size e, kumanda üzerinde ve aynı zamanda bakın orada e, ekranında da görüyorsunuz. E, e, birazdan bunlarla ilgili de hani ne kadar e, oranda e, saatteki e, kullandığı elektrik miktarını da sizlerle paylaşacağım. E, hangi modda e, nasıl kullanmamız gerektiğini, nasıl tasarruflu bir şekilde oturduğumuz odayı e, soğuttuğunu e, sizlerle e, paylaşacağım. Şimdi öncelikle e, kumandamızı da sizlere göstermek istiyorum. Kumandamız işte L G klimamızın kumandası. E, burada mod ayarları var. Öncelikle e, hani yaz günü dışarısı aşırı sıcak. E, şu üstteki hani e, kar işaretini göstermek istiyorum. Şurada netleşsin ekran. Hah. Evet. Bataryanın yanındaki şu işarette çalıştırıyoruz e, klimamızı. E, benim size tavsiyem, önerim, ideal bir şekilde en az elektrik yakarak klimanızı yirmi sekiz dereceye ayarlıyorsunuz. Fan ayarını ikiye düşürüyorsunuz ve bakın e, şurada swing denilen kısımlar, biri sağa sola, diğeri yukarı aşağı hareket ediyor. Şunu bakın, bu normalde bu şekil oldu ya, bunu e, tavana vermeniz gerekiyor. Sebebi ise soğuk hava ağır olduğu için yukarıdan aşağıya doğru yayılır. Bundan dolayı size tavsiyem e, swing ayarını mutlaka yukarı kısma getirmeniz istiyorum. Şu şekilde şu an zaten yukarı ayarında. Klimamızın enerji kontrol özelliği var. Bakın şu an hani yirmi sekiz derecede fan ikide çalıştırıyorum soğuk ayarında. Bir kontrol ederim. Kontrol etmek için de enerji kontrol, yani kilowatt üç saniye basılı tutun diyor. üç saniye basılı tuttuğumuz zaman şuradaki ekranda saatte ne kadar elektrik yaktığını görebilirsiniz. Şimdi ben basılı tutuyorum.
Bakın sıfır nokta üç kilowatt. Hani on saat çalışsa bu şekilde bu ayarda üç kilowatt elektrik yakacak on saatte. Yani bu inanılmaz derecede tasarruf demek. Tasarruflu bir ayar demek. Neydi bu? yirmi sekiz derecede. Ve şu an odamızı o kadar hani serin ki dışarısı, e, bayağı bir sıcak. Aşırı derecede dışarısı güneş sıcak. E, Ağustos ayındayız. otuz dokuz kırk dereceleri bulan bir sıcaklık var. Ve bu ayarda şu an odamız gayet serin, hiçbir şekilde terletmiyor. Hatta yani, e, yeri geliyor böyle, e, soğuk, e, hissediyoruz fazlasıyla. Şimdi ben size orada ekranda da görüyorsunuz. Kumandada da göstereyim. on sekiz dereceye düşürüyorum. Fan sona getiriyorum. Bakalım. Bakın. Fan da, e, maksimum seviyeye getirdik ve on sekize düşürdük. Şimdi bu şekildeki elektrik kullanımını da sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an klimamız daha soğuk ve daha hızlı. Hani fan da ayarını da yükselttik, sona getirdik, çalışmaya başladı. Bir de bu şekilde ne kadar elektrik yaktığını yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle az bir miktar çalışsın. Zaten hemen fark edersiniz. Yine kumandamızdaki enerji kontrol kısmına üç saniye basılı tuttuğumda şöyle yaklaştıralım. Evet, şu an hala sıfır nokta üç olarak gözüküyor. Daha tam olarak algılamadı. Bir süre daha beklememiz gerekiyor. Tekrar bir bekleyelim. Bakın burada Comfort Air var. Odamızın havasını daha konforlu hale getiriyor. Aslında bunun kumanda kullanımıyla ilgili ayrıntılı video çekilebilir. Daha sonra bunları sizlerle paylaşırım. Ee, şuradaki fonksiyon ayarlarının ne işe yaradığıyla ilgili.
Evet. Şu an çalışmaya devam ediyor. Bir süre daha çalışsın. Bakalım enerji kontrolünü tekrar edelim. Tekrar yine bakın burada enerji kontrolünü tıklıyoruz. üç saniye basılı tutuyoruz. Evet, şu an sıfır nokta altıya çıkmış durumda. Bu giderek artıyor arkadaşlar. Hani e, saatte bir kilovata kadar çıkıyor. Hatta bir nokta ikiye kadar. Hani ilk çalıştırıyorsunuz. O da işte ısısı yüksek. E, on sekiz derece ve fan son ayarda çalıştırdığınızda elektrik yakması saatte bir kilovatın üzerine çıkıyor. Bunu daha önce de ben, hatta yani şu an bile ve gittikçe de artacak bu. Şu anda bile sıfır nokta üçten sıfır nokta altıya gelerek iki katı elektrik yakar hale geldi. on sekiz. Ama biz ne yapıyoruz bunu? Tekrar bir değişiklik var mı kontrol edelim. Evet, şu an sıfır nokta dokuza çıktı. İnanın arkadaşlar, bu bir kilovatı da geçiyor saatte. Ee, en uygun ayarları sizlerle videonun başında paylaştım. Size tavsiyem yirmi sekiz derecede, bakın yirmi sekiz dereceye getiriyorum. Fan hızını ikiye düşürüyorum. Bakın fan ikide ve yukarı aşağı hareket eden, bakın bu şekilde en üst kısma getirerek daha tasarruflu bir şekilde klimanızı kullanabilirsiniz. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.